Merhaba arkadaşlar, ben Pumella. Bugün sizinle biraz diş hekimliği ile ilgili konuşalım. Hedefi diş hekimliği olan veya işte diş hekimliği olabilir gibi düşünenler için biraz belki yardımcı olacak bu video. İşte gelen sorularınız diş hekimliği zor mu, maliyetli mi gibi bir sorular. Arkadaşlar bence diş hekimliği zor. Hele diş hekimliği eğer YÖS ile kazanmışsanız bence daha da zor. Çünkü e, diş hekimliğinde İşte biyoloji, kimya, fizik görülüyor ve biz YÖS'e çalışırken bunlara ağırlık vermedik ve Y K S'ye gelenler zaten bunlarla iyi bir derece yapıp gelen arkadaşlarımız oluyor ve bizden bir adım önde oluyorlar. Ve hocalar ders anlatırken işte tıbbi biyoloji dersimiz var, gelecek sene biyokimya falan derslerimiz var. Ve bu da, e, hocalar da onları bildikleri için bilgilerine üst bir bilgi koyuyorlar. Yani ileri derece bir şeyler anlatıyorlar ve bu konuda biraz zorlanabilirsiniz. O yüzden bu bölüme gelmeden önce hedefiniz bu bölümse bence bir göz atın derim derslere. E, biyoloji, fiziğe, kimyaya ki e, işiniz kolay, biraz daha kolay olsun. Ben bu bunu yapmadım, bilmiyordum çünkü biraz zorlandım bu konuda diyebilirim. E, bir başka nokta arkadaşlar, diş hekimliğini zorlayan nokta bence çoğu üniversitede diş hekimliği için alttan ders alma diye bir şey yok. Yani mesela bir dersten kaldınız, örnek veriyorum anatomiden barajdan geçemediniz, otomatik olarak sınıf tekrar yapıyorsunuz ve o sınıfa geçemiyorsunuz. Bence bu çok ortama gelecek bir şey gerçekten. Gergin oluyoruz böyle bir şeyler olunca ki bu bölümü daha da zorlaştırdığını düşünüyorum böyle bir şeyin olması, yani alttan ders alma gibi bir durum olması. Bu da diş hekimliği zorlaştırıyor bence. Ee, bir başka nokta arkadaşlar, işte e, soruyorsunuz elma, el yeteneği olmayan biri bu bölümü okuyabilir mi diye. Arkadaşlar birinci sınıfta pratik derslerimiz çok az. E, genelde teorik dersler var ve e, ortak tıpla ortak olan derslerimiz çok var. Bu yüzden e, birinci sınıfta biz diş e, anatomisi ve fizyoloji dersinde e, sabundan şey diş yap, yapıyoruz. Dişin yapısını, morfolojisini daha iyi öğrenebilmek için. O yüzden e, el yeteneği lazım ama mesela birinin el yeteneği yoksa bunu yapamaz gibi bir anlamı yok. Çünkü el yeteneği zamanla geliştirile-, geliştirilebilecek bir şey ve sürekli pratik yapmak gerekiyor, sürekli sabunla uğraşması gerekiyor, sürekli diş yapması gerekiyor ki el yeteneği güzel olsun ki ben zaten e, ilk yaptığım dişlere bakıyorum ve hiç dişe benzemiyorlar gerçekten. Zamanla e, öğreniyoruz bu şeyleri. Ve e, maliyet konusuna gelecek olursak, birinci sınıfta çok fazla maliyetimiz yok. E, çünkü birinci sınıfta ben sadece sabun aldım, spatula aldım sabunlara şekil vermek için ve de önlük falan kıyafetler, formalar aldım. Çok fazla maliyet yok ama e, üst sınıflarla konuşuyorum ve diyorlar ki e, bizim sınıfa gelince daha çok maliyet var, çok fazla para harcayacaksınız, çok fazla diş malzemelerine para vereceksiniz.
Falan gibi çok şey duydum. O yüzden maliyet maliyetli olduğunu düşünüyorum. Ortalama bir fiyat veremiyorum çünkü kendim daha deneyimi, deneyi, deneyimlemedim. Ee, böyle arkadaşlar. Yani demek istiyorum ki bu bölümü eğer seviyorsanız bence zorlukların üstesinden gel- geleceksiniz gerçekten. Ama bu bölümü sevmeden sadece kulağa hoş geliyor diye seçerseniz bence zorluklar karşısında daha da güçsüz, güçsüzleşeceksiniz. Çünkü siz severek bu bölümü yapmayacaksınız sonuçta. O yüzden bu, buna dikkat edin. Yani sevip sev, sevmediğinize e, dikkat ederek bu bölüme gelin derim. Çünkü bölüm gerçekten hem okuması hem kazanması zor bir bölüm derim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın. D T Student adlı Instagram hesabımdan. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.